Hey, hadi. Gökyüzü neden mavidir?
Bulutlar varken mavi değil ama.
Ben çözümü buldum. Çözüm basit. İçi mavi bir şemsiye.
<laughs> Dünyalılar fikirlerin olmadan ne yapardı acaba Whoops? Bulutlar yeryüzünün bir kısmını kaplar. Ama dünya buna rağmen hala aydınlıktır.
Güneş, kapkaranlık uzayda büyük bir ışık topuna benziyor. Peki neden dünyada hava aydınlık? Ha?
Aşağı inelim.
Aa!
<laughs> Güneşin gün boyu yaydığı ışık bize doğrudan ulaşmaz. Dünyanın atmosferi tarafından süzülür. Bir başka deyişle aydınlık olan aslında atmosferin kendisidir.
Aa, pekala. Peki ışık bulutunda banyo yapmak gibi bir şey değil mi?
Bu yüzden şafak vakti daha güneş doğmadan etraf aydınlanır.
Hmm. Aa!
Ve güneş battıktan sonra da bir süre aydınlık devam eder. Ayrıca gün boyunca gölgedeki nesneler de aydınlanır ama güneşin altındakiler kadar değil.
Ay, bence bir yere gitmeyelim, gitmeyelim, gitmeyelim. <laughs> Bize gökyüzü neden mavi söyler misin lütfen?
Tamam. Çünkü dünyanın atmosferi çoğunlukla oksijen ve azottan oluşur. Geri kalanı da sonu 10'la biten bazı nadir gazlardan. Kripton, radon, neon gibi.
Aa, anladım. Peki ya Klingon?
Hayır, Klingon değil. Atmosfer mavi görünür çünkü oksijenle azot karışımı güneş ışığını süzer ve diğer renkleri engeller. Eğer atmosfer daha başka gazlardan oluşsaydı daha başka bir renge bürünürdü.
Ha. Hmm.
Dünya uzaydan mavi görünüyorsa bu atmosfer mavi olduğu içindir. Bu arada gökyüzünün rengi atmosferin kalınlığına göre de değişir. Kuzey Finlandiya'daki gökyüzünün rengi Senegal'dekinden farklıdır. Çünkü atmosfer ekvator bölgesinde ılıman bölgelere ve kutuplara göre daha kalındır.
Anladım. Hey, burada manzara gerçekten çok güzel.
Ayrıca gökyüzünün ve güneşin rengi de gün boyunca değişir. Neden olduğunu biliyor musun Whoops?
Akşam üzeri kızıldır çünkü ve ayrıca bence
Gel ve gör.
Tamamdır.
Güneş tepede olduğunda ışınları atmosferin çok az bir bölümünden geçer. Güneş ışınları beyaz veya sarıya çalarken gökyüzü de mavi görünür.
Aa.
Ama akşam üzeri ışınlar atmosferin daha büyük kısmından içeri girer. Hava ve toz renkleri daha çok süzer ve güneş kızıla döner. Gök pembeleşir, leylak ve mor rengine bürünür.
Tıpkı senin gibi. Ben sanırım artık Whoops'un yatma zamanı geldi, değil mi?
Aa, öyle mi? Tamam. O halde gece olan bir yere gidelim.
Aha. Aha, evet ama ben kullanacağım, olur mu? Lütfen.
Tamam. Görüşmek üzere.
Hoppa! <laughs>
<laughs> Aa! Aa! <laughs>